Bunu noterden mi yapıyoruz, başka bir yerden mi yapıyoruz? Çevrilmiş kaydetmiş. Niye?
İşin gerçeğini sorarsanız otomotiv sektör temsilcileri olarak beklediğimiz bir karar değildi. Esasında biz bu ÖTV konusuyla alakalı hatta bir miktar indirim dahi beklerken şu anda inanılmaz boyutlarda bir üzerine ilave yük geldi. Zaten 2020 yılından beri otomotiv sektöründe ciddi bir belirsizlik hakim. Yani burada sıfır araçların piyasaya yeteri kadar girmemesinden dolayı ikinci el otomotiv piyasasında da ciddi bir dalgalanma var. Biz bunların bu şekilde yılbaşına kadar düzeleceğini beklerken şu anda gelen bu ÖTV kararıyla tekrar otomotiv sektörü bir belirsizliğe girdi. Bu sektörümüzde olan bu kriz durumunu esasında çok daha derinleştirecek. Burada sıfırlara yapılan zammış gibi görülse de sektörün esasında ana aktörü ikinci el otomotiv. Yani bir yıl içerisinde satılan sıfır araç adedi 700-750 binlerde, ikinci el otomotiv araç adedi ise 10 milyon civarında. Burada sıfıra yapılan bir zam esasında ikinci el otomotiv fiyatlarını ciddi şekilde etkiliyor. Burada bu araçların fiyatlarının yükselmesinin otomotiv sektörüne esasında hiçbir faydası da yok. Sanki böyle bir kamuoyunda izlenim de varmış gibi gözüküyor ama bizi esasında sektör olarak ciddi anlamda baltalayan bir durum. Yılbaşında araçların fiyatları 200-210 bin lira civarındayken bugün belki 450 bin lira dayandı araç.
Bu durumda bizim de ham maddemiz, emtiamız olan araç adedi sermaye anlamında adetle iki katına çıkmış oldu. Yani biz bir tane aracı 200-210 bin liraya alırken şu anda o zaman iki tane araç alabilirdik bu paraya. Bugün için bir tane araca düştü. Yani bunların hepsinin esasında bir karar alınacağı zaman devletimiz tarafından hem sahaya hem sektör temsilcilerine sorularak böyle bir kararın alınması gerektiğini düşünüyoruz ama bilemiyoruz tabii ki, yani bu alınan kararın arkasında ne var, bunun sebebi nedir? Biz de şu anda işin gerçeği otomotiv sektörü olarak bir şok halindeyiz. Şu anda otomotiv elinde olanların hepsi fiyat güncellemesi yapıyor. Vatandaşa esasında bunun yansıması çok negatif olacak. Enflasyon anlamında da bir ikinci el otomotivlerin fiyatlarının artması enflasyona da büyük etki edecek. Ya bilemiyoruz yani biz de bu kararın ne kadar doğru olup olmadığı konusunda çeşitli tereddütlerimiz ve endişelerimiz var yani. Esasında bizim bunları her toplantıda yaptığımız devlet yetkilileriyle nasıl olması gerektiği konusunda fikirlerimizi beyan ediyoruz. Yani bunun cari açıktan ilgili olduğunu kendi kendimize düşünüyoruz. Cari açığın dengelenmesiyle alakalı ama oradaki adetler 700 binlerdeyken içeride 10 milyon ikinci el araç dönüyor. Yani bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Esasında konu sıfırdan çok ikinci eli ilgilendiren bir konu. Yani sıfıra zam gelmesi ikinci elde otomatikman yükseltiyor. Bu durumda müşteri burada bu araçlara ulaşması çok daha zorlaşıyor. Enflasyon yükseliyor. Yani biz şu anda bu konuyla alakalı endişelerimiz var. Yani bunun tekrar düzenlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunu da buradan dile getiriyoruz. Yani bu konu sektörümüzü de büyük ölçüde durduracak. Bu konuyla alakalı görüşlerimizi tekrar bakanlığa ileteceğiz.